Kahramanmaraş Valiliği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla özel bir resepsiyon düzenledi. Ramada Otel'de gerçekleşen etkinliğe Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer ev sahipliği yaptı. Resepsiyona kent protokolü, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, gaziler ve çok sayıda davetli katıldı. Cumhuriyet'in kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak için bir araya gelen konuklar, birlik ve beraberlik mesajları vererek bu özel günü büyük bir coşkuyla kutladı.
Tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyorum. Ee, bu vesileyle e, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve bu zamana kadar bu topraklar için canını feda etmiş olan tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler temenni ediyorum. Tabii ki bugün e, şehir olarak, e, ülke olarak Cumhuriyet'in, Cumhuriyet Bayramı'nın coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. E, her sene olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da bu sene Cumhur, Cumhuriyet etkinlikleri gerçekten çok coşkulu bir şekilde geçiyor. Tabii bu senenin özelinde özellikle on Şubat Belediyesi olarak biz ayrı bir gururluyuz, ayrı bir sevinçliyiz. Ee, bugün e, Milli Savunma Bakanlığımızın e, Ahır Dağı'nın zirvesine dünyanın en büyük Türk bayrağını malumunuz işlemiştik. Bugün Göktürk bir uydusundan bunun e, fotoğrafını paylaşıyor olması gerçekten bizi çok fazla gururlandırdı. Cumhuriyet'in Bin Sesi adlı konseri bugün hemşehrilerimizle birlikte buluşturduk. Merkez bir spor salonunda. Gerçekten çok büyük bir emek vardı orada da. üç aylık bir emek var. E, bugün on üç Şubat ilçe sınırları içerisindeki hem merkez mahallelerimizde hem de kırsal mahallelerimizdeki okullarda müzik öğretmenlerimizle birlikte, oradaki öğrencilerimizle birlikte bin adet öğrencimizi aynı koroda buluşturduk. E, Cumhuriyet şarkılarını hep birlikte dile getirdik. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oldu.
Cumhuriyet'in evladı olarak Cumhuriyet Bayramı'nda böyle bir coşkuyla bir arada olmak, şey il protokolümüzle bir arada olmaktan biz de onur duyuyoruz. Tabii biraz önce de ifade ettim. E, Cumhuriyet e, bir değer, bir kıymet ve son e, devletimiz olan, e, devletimizin daha doğrusu en önemli vasfı Cumhuriyet oluşu. Aynı zamanda biz e, Cumhuriyeti meslek olarak icra eden ve sıfatının önünde taşıyan bir meslek grubundayız. Cumhuriyet Başsavcılığı malum. E, bu bize Cumhuriyete daha fazla sadakat göstermemiz, daha fazla hizmet etmemiz noktasında şiar oluşturuyor. Biz de bu şiarla hem Kahramanmaraş hemşerilerimize hem de milletimize adalette hizmet etmeye çalışıyoruz. Ve bu vesileyle tekrar Hem Kahramanmaraşlı hemşerilerimizin hem de milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cumhuriyetimiz kıyamete kadar baki kalsın inşallah.
Azmin, zaferin, başarının, direnişin bir sembolü aynı zamanda Cumhuriyet. Bizler de Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak gerçekten ekonomik anlamda ciddi bir mücadele veriyoruz. Aynı zamanda inşallah biz de odamızın yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanıyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulmuştu odamız. iki bin yirmi altıdan itibaren de biz de odamızın yüzüncü yılını kutlayacağız hep beraber. Şehrimize hayırlı uğurlu olmasını ben temenni ediyorum.
Buradaki coşkuyu da görüyoruz Cumhuriyet Resepsiyonu'nda. yüz iki yıl önce bir, hem bağımsız ve güçlü bir devletin kurulmuş olması anlamında hem de milletin gücünün üzerine başka bir güç olmadığını ifade eden, milletin egemenliğini ifade eden Cumhuriyet'in kurulması anlamında tabii ki e, tarihi günler yaşamış oluyoruz. Bu bağlamda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Biz birlik ve bütünlük içerisinde olduğumuz sürece daha güçlü bir Türkiye'yi, daha güçlü yarınlar inşa edeceğimiz olan inancımızla inşallah bu birlik ve bütünlüğümüz ilelebet payidar kalacaktır diye temenni ediyorum.
yüz iki yıl önce e, Cumhuriyeti kurduk. En güzel rejimi e, kurduk sağ olsunlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde e, Kurtuluş Savaşı'nda mücadele veren insanlar, şehitlerimizin e, kanları üzerine kurulmuş bu cennet vatanı hala e, yüz yılını devirdik ve e, inşallah nice yüz yıllar e, geçireceğiz. E, bütün emek veren e, şehitlerimizi, gazilerimizi hepsini rahmetle, minnetle e, anıyoruz.
Atatürk ve arkadaşlarını, çok değerli silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. Ee, Cumhuriyet Bayramımızda halkımıza, Türkiye'mize, Maraş'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Rabbim her zaman bugünlere çıkartsın. Bugünler özel bir günler. Ee, her zaman bu özel günlerde birlik, beraberlik olma zamanıdır. Olmamız da gerektir.
Gerçekten tabii en önemli olay e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümü. E, Sayın Valimizin ve protokolün nezdinde böyle bir resepsiyon yapmışlar. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. E, güzel bir akşamdı. E, Cumhuriyetimize sahip çıkmak lazım. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün ve kendinin ve silah arkadaşlarını kutluyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını Cumhuriyeti bize hediye ettikleri için minnettarız. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize de sağlıklı, bol, uzun ömürler temenni ediyoruz.
Bu anlamlı günde milletimizin bağımsızlık mücadelesinin tescillendiği, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu ilan edildiği bir gün. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda bir aydınlanma hareketidir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere e, Cumhuriyeti bize e, emanet eden tüm kahramanları rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz.
Cumhuriyette gurur duyuyoruz. Yani Cumhuriyet olmasaydı ülkemiz olmazdı.
Bizi bir araya getiren herkese teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü Vali Bey'in katkılarıyla kutluyoruz. Tüm Türkiye'mizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ve nice nice bugünleri görmeyi istiyoruz. Bu uğurda kanlarıyla bu vatanı kurtaran şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Gazilerimize de sağlıklı uzun ömürler diliyorum.
Bugün e, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı. Bugünü bizlere sağlayan önce Cenab-ı Allah'a ve Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarına ve aziz şehitlerimize e, mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. E, bu ülkenin en kötü günü böyle olsun. Allah biz daha bir daha o günleri bize yaşatmasın ve birlik beraberlik her daim e, bu ülkeye, bu millete her daim birlik beraberlik sağlasın ve en kötü günümüz böyle olsun.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünü bugün birçok etkinlikle kutladık. Tarih yazmazsak tarihi ileride okuyacak kimsemiz olmaz düsturuyla bizlerin bugünden Cumhuriyetimize sahip çıkma adına elimizden geldiği kadar kadınların, gençlerin elimizden geldiği kadar bu emanete sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.